Sevgili izleyiciler ben. Landır. Herkese merhaba sevgili izleyiciler, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, üç ismi neydi lan? E, üç boyutlu kıyafetlere bakacağız. Şu anda kattayım ancak çıkacağım. Çıkıyorum şu an. Evet. Şu üç boyutlu ceketler geldi. Ceketler geldi. Daha yeni yeni gelecek. Bugün daha gelmişti. Arkadaşlar. Sonra şöyle cile girelim. Görünmesin diye şöyle şöyle yap. Lan basılsana. Heh. Böyle yapak. Buraya gelek bakın. Bunların hepsi üç boyutlu. Ben bunları aldığım için tabi alamıyorum. Girin, girin alın. Bakın size göstereyim tam tamıyla bende kaç tane ceket var. Bende şu anda hepsi var. Arkadaşlar ceketlerin hepsi var. Ondan iyiyim. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizler de bu videoda bunu anlatacağız size.